Akü neden şarj tutmaz? Şimdi arkadaşlar, bir tane elimizde 6 volt akü var. Amperi, voltajı hiç önemli değil. Her aküde aynı sistem vardır. Şimdi aküyü kestik. Akümüzün içi bu şekilde. Görüyor musunuz? Bu aküye ne kadar su doldurursanız doldurun, ne kadar asitli su yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın, bu akü şarj tutmaz. Görüyor musunuz? Bu akü her bloğunda 2 volt olacak şekilde tasarlanmış. 2 volt, 2 volt, 2 volt. Yani 6 volt. 12 volt akülerde ise bunun gibi bir sistem daha var. Yani 1, 2, 3 blok değil, 6 blok var. Akımı arttırmak için de yüzey alanını genişletiyorlar. Yüzey alanı ne kadar büyürse akünün üretebileceği, depolayabileceği akım o kadar yükselir. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenin, altına yorum yazın.